Yemek borusunda yanma neden olur? Yediğimiz içtiğimiz yiyecek ve içeceklerin ağzımızdan midemize ulaşmasını sağlayan yemek borusunda zaman zaman yanma hissi hissedebiliyor olabilir. Yemek borusu yanması neden olur? Yemek borusunda yanmaya ne iyi gelir gibi sorulara cevap arıyor olabilirsiniz. Halk arasında yaygın olarak görülen, hatta kimilerinde kronik bir rahatsızlık haline gelen yemek borusunda yanma durumuyla karşılaşırsanız, öncelikle ilk yapmanız gereken tabii ki vakit kaybetmeden doktorunuzun yolunu tutmak ve onun önerileri doğrultusunda hareket etmek. Ancak doktorunuzun ya da gideceğiniz dahiliye doktorunun da onaylaması ve sizin için uygun bulması halinde doğal besin maddelerinden de destek alabilirsiniz. İşte yemek borusunda yanma hissi oluşmasının yaygın olarak bilinen nedenleri. Reflü hastalığı yemek borusuna yanma hissine neden olan en yaygın sebeplerden biri. Mide asidinin yemek borusuna geri akması sebebiyle yemek borusuna yanma hissi oluşmasına sebep olan bu hastalık sadece yemek borusuna yanma hissi oluşturmakla kalmıyor, ağızda ekşimsi bir tat oluşmasına, boğazda da ağrıya neden olabiliyor. Aşırı yemek yemek de mide asitlerinin salgılanma dengesini bir süre sonra bozabiliyor ve mide asidi yemek borusuna doğru itilerek yanma hissi oluşturabiliyor. Bu nedenle dengeli ve ölçülü beslenmeye özen göstermeniz büyük önem taşıyor. Yemek borusunda oluşabilen bazı spazmlar da yanma hissi olarak kendini göstermeye başlayabiliyor. Tıpkı ilk başta da söylediğimiz reflü rahatsızlığı gibi mide ülseri rahatsızlığı da yemek borusuna yanma hissi ve tahrişler oluşturabiliyor. Alkol ve sigara gibi zararlı alışkanlıkların tamamı mide asidi üretimini olumsuz etkiliyor ve mide asidinin yemek borusuna doğru itilmesine sebep oluyor. Bu yüzden tüm zararlı alışkanlıklardan uzak durmanız büyük önem taşıyor. Aşırı kafein tüketimi de yemek borusuna yanma hissine neden olabiliyor. Kafein mide asidinin üretimini arttırıyor ve yemek borusuna doğru geri akışını kolaylaştırıp yanma hissi oluşturuyor. Yemek borusuna kaçan sıcak, baharatlı yiyecek ve farklı maddeler kısa süreli yemek borusu yanmalarına sebep olabiliyor. Stres ve kaygı da mide asidi üretimini, dolayısıyla yemek borusundaki yanma hissini artıran etkenler arasında. Yemek borusu ve çevresinde oluşabilen tümörler veya kanserler de yemek borusunda yanma hissi oluşturan en ciddi hastalıklar ve nedenler arasında.